Merhaba arkadaşlar, ticarihamle.com YouTube kanalına hoş geldiniz. E-Ticaret 101 video serimizin ikinci videosunda e-ticarette satışa nereden başlamalıyım sorusunu ele alacağım. İlk önce durum analiziyle başlayalım. Şimdi ilk madde konumun nasıl? Burada ilk önce fiziksel konumu inceleyelim. Bir dükkanınız, bir ofisiniz size ait bir yer olduğunu düşünelim. Bu yerin kargo firmalarına ürün satışı yaparken ihtiyaç duyacağınız veya tedarik etmeniz gerekebilecek malzemelerin satıldığı yerlere ne kadar uzak veya ne kadar yakın olması sizin durumunuzu belirleyen faktörlerden biridir. Bu konuyu şöyle ele alabiliriz. Örneğin dükkanınızın kargo firmasına uzaklığı 1 saat olsun. Şimdi sipariş geldi size. Gelen siparişe baktınız, ürünleri topladınız. Topladığınız ürünleri paketlediniz. Daha sonra faturalarını yerleştirdiniz ve kargoya hazır hale getirdiniz. Bu süreçte aşağı yukarı 1 saat sürdüğünü varsayalım. Kargo firmasının da son kargo alım saatinin 5 olduğunu düşünelim. Bu durumda sizin en son kargo, yani o gün çıkacak en son kargoyu saat 3'te almanız gerekiyor. Hazırlamaya başlamanız gerekiyor. Yani 3'ten sonra gelecek siparişlerin bir ertesi gün kargoya verilme ihtimali artıyor. Şimdi e-ticaretle içli dışlı olanlar, daha önce bulunmuş olanlar zaten bu duruma aşinadır. Müşterilerin en çok sorduğu sorulardan biri, özellikle öğleden sonra gelen siparişlerde veya perşembe cuma günleri gelen siparişlerde kargom bugün çıkacak mı? Bu soruyla çok fazla karşılaşacaksınız. Sizin müşteriye bu soruya karşılık vereceğiniz evet veya hayır cevabı bu siparişi alıp alamayacağınızı büyük ölçüde belirleyecektir. Çünkü müşteri o gün kargosu çıktığında, örneğin perşembe günü veya cuma günü, cuma gününü düşünelim. Cuma günü o gün kargosu çıktığında cumartesi ve pazar günü kargosu yolda, pazartesi günü de elimde olur diye düşünüyor. Ama cuma günü siz o kargoyu çıkaramadığınızda, eğer ki cumartesi günü çalışmıyorsanız, kargo vermiyorsanız, cumartesi günü de öğleye kadar bazı kargolar kargo alıyor. O otomatik olarak aradaki 2 günü müşteri kayıp olarak görüyor. Bu önemli. Dijital konumda Dijitale gelmeden şunu da söyleyeyim. Mesela fiziksel konumunuzun bir başka önemi de şöyle oluyor. Örneğin ürününüzü paket yaparken bant kullanıyorsunuz veya koli kullanıyorsunuz veya ürününüze göre soğuk gönderilmesi gereken ürünlerde belki buzluklar kullanıyorsunuz. Bunların hepsi tedarik edilmesi gereken ürünler. Eğer bunları mesela paketlemeye başladınız, ürününüz bitti. Yani bandınız bitebilir, koliniz bitebilir ya da bu diğer ürünler bitebilir. Bunları tedarik etmeniz gereken mesafeleri de belirleyin. Yani bu işe başlamadan önce oturun, bakın. Yani kargo, hangi kargo firmasıyla çalışıyorum, ne kadar uzaklıkta. İşte X ürününü temin etmeniz gerekiyor, ne kadar uzaklıkta vesaire. Bu ihtimalleri de göz önünde bulundurun. Şimdi dijital konumda şöyle. <coughs> Sattığınız ürün nerelerde satılıyor? İnternet üzerinden satışı var mı, yok mu? Satanlar nelerle karşılaşmış? Yani siz o karşılaşılan serüvenlerle veya satış yapan kişilerin bulundukları yerlerle, fiyatlarla kıyasladığınızda kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani bu eksi sonsuz ve artı sonsuz olarak düşünün. Kendinizi o şekilde pozitif tarafta mı konumlandırıyorsunuz? Yoksa bütün girdileri çıktıları değerlendirdiğinizde negatif olarak mı? Yani eksi yönleri mi baskın çıkıyor? Bunları da değerlendirirseniz iyi olur. Şimdi belki de e-ticarete nereden başlamalıyım sorusunun cevabı verilirken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan birine geldik. Üreticiden başlayıp son tüketiciye kadar ulaşan halkanın neresindesiniz? Şimdi burada en başından başlayalım. Üretici olarak değerlendirelim. Şimdi peki ama nasıl bir üretici? Örneğin böyle bir ürün var. Bu ürünün adı A olsun. A ürünü piyasada çok fazla satışı olan bir ürün. Ve sizin ürettiğiniz ürün de bu A ürününün aynısı veya muadili. Şimdi böyle bir durumda siz eğer bu A ürününü piyasadan uygun bir şekilde veya diğer üreticilerin aşağı yukarı fiyatlarına yakın olacak şekilde üretebiliyorsanız bu üreticiyi inceleyelim. Bu üreticiye benim tavsiyem, eğer ki bu A ürününü kendi markasıyla, yani markamız X olsun, X markasının A ürünü şeklinde satış yapmayı düşünüyorsa ve bu uzun vadeli ise ben hem kendi e-ticaret sitesini açmasını hem de pazar yerlerine girmesini öneriyorum. Şimdi diğer üreticiye geçelim. Bir başka üretici çeşidi. Bu A ürününü yine bu X ürününü, A ürünü pardon, <laughs> A ürününü yine üretiyorsanız fakat A ürünü muadillerine göre veya piyasadaki diğer ürünlere göre daha iyi bir fiyatta değilse, yani piyasa fiyatı 5 TL, siz bunu 6 TL'ye mal ediyorsunuz üretim olarak baktığımızda. Ama bu ürünün ekstra bir özelliği yok, bir katma değeri yok yani diğer ürünlerde bununla aynı seviyede. Şimdi eğer ki bu ürünün Ar-Ge'sine, geliştirmesine para harcıyorsanız, bu ürün sizin düzenli olarak gelir kapınızsa, hobi amaçlı üretilen bir ürün değilse, zamanla bunu geliştirebileceğinizi düşünüyorsanız hem kendi e-ticaret sitenizi hem de pazar yerlerine giriş yapabilirsiniz. Ama eğer bu ürün maliyetini düşürmeniz mümkün değilse, artık yapabileceğinizi, yani üretim maliyetlerini minimize ettim ama yine de bu seviyede diyorsanız veya uzun vadeli düşünmüyorsanız sadece pazar yerinde satış yapabilirsiniz. Yani e-ticaret sitesi için ekstra uzun vadeli bir yatırım yapmanıza ilk etapta gerek olmayabilir. Satışlarınız iyi gider, ürününüzden memnun kalınır, bir akış sağlarsanız o zaman e-ticaret sitenizi de açabilirsiniz. Ama ilk etapta pazar yerinden başlayabilirsiniz. Bir farklı üretici modelini daha inceleyelim. Örneğin yine bu ürün piyasa muadillerinden farklı özellikleri var. Yani mesela şurasında açıp kapama kısmını böyle yapmışsınız. İşte kapanabiliyor, ufak olabiliyor. Kullanımı kolay. Bu tarz mesela anahtarlık takılabiliyor. Yani ürüne geliştirme yaptıysanız, bir modifikasyon varsa, muadillerinden ekstra birkaç özelliği varsa, ürünün fiyatı muadillerine eşdeğer veya bir tık üstündeyse ve bu ürünle ilgili uzun vadeli düşünüyorsanız hem kendi e-ticaret sitenizi açıp hem de pazar yerleriyle satış yapabilirsiniz. Şöyle ki bunları söylememin sebebi bu uzun vadeli düşünme olayında müşteriler belli bir süreden sonra siz pazar yerinden bu ürünü aldıktan sonra veya siz bir kitle yakaladıktan sonra ürününüz belli bir süre zarfında müşteriler tarafından değerlendirildikçe, satıldıkça bir sirkülasyon oluşuyor. Yani tanınma oranınız artıyor, mağazanız popülerleşiyor vesaire. Böyle durumlarda bunu kendi sitesinde de satıyor mu? Daha ucuz oradan alabilirim artık çünkü size güven sağlamış. Yani diyor ki X ürünü, X markası, üründe A ürünü olsun. Ben X markasını artık hani aldım, güvendim. Bu ürün benim ihtiyacımı karşılıyor. Bunu daha ucuza buradan alabilir miyim? Yani bu soruya kendi sitenizde de cevap vermiş olursunuz. Böylece pazar yerine ekstradan komisyon vesaire vermenize gerek kalmaz. Kendi sitenizde size sadık bir müşteri kitlesi oluşturabilirsiniz. Kampanyalar yapabilirsiniz, promosyonlar yapabilirsiniz. Birçok konuda avantaj sağlayabilir. Şimdi üreticiden çıkalım. Bir sonraki aşama toptancı veya toptan fiyatına ürün alma imkanı olan kişiler. Şimdi Burada aslında şöyle oluyor. Toptancıdan başlayalım. Toptancı ilk önce ürünü ne kadar aldığına bakması gerekiyor. Pazar yerlerindeki fiyatlar bu konuda çok büyük bir belirleyicidir. Eğer ki ürününüz pazar yerlerindeki fiyatlarla, yani komisyonlar, kargo vesaire dahil edildiğinde rekabetçi olabiliyorsa pazar yerine kesinlikle satış yapmaya başlayın. Eğer aldığınız yerle aranızda uzun süren bir bağ varsa, yani tedarik zincirinde herhangi bir problem oluşmayacaksa, bunu kenara koyduk. Mal size etiketsiz veya markasız geliyorsa, yani mesela bu şekilde geliyor. Ben bunun üstüne ticari hamle yazıyorum. Bu ürün ticari hamle markasıyla çıkıyor. Yani benim ürünümmüş gibi çıkıyor. Bu şekilde geliyorsa yine kendi sitenizi açabilirsiniz. Fakat ürün size başkasının üretilmiş, bunun markası mesela Y markası olarak geliyor. Üzerinde Y var. Ve Y markasını satan farklı farklı firmalar var. Ve fiyatlarınız yine rekabetçi olur, biraz daha fazla olur. Bu durumda ben kendi e-ticaret sitenizi ilk başta açma fikrini bir kenara bırakıp pazar yerlerinden devam etmenizi öneriyorum. Şimdi toptan fiyatını alma imkanı olanlar için de yani bu aslında biraz sıkıntılı bir durum. Çünkü şöyle, yani burada aslında zincirin üçüncü halkası olmuş oluyorsunuz. Üretici, toptancı ve siz. Yani halkanın ilerleyişine göre, yani siz ne kadar bu halkanın birinciden ne kadar uzaklaşırsanız, ne kadar daha ileriki seviyelerdeyseniz riskiniz o kadar artıyor. O yüzden ben toptan fiyatını alma imkanı olanlara da başlangıç aşaması olarak kendi e-ticaret sitesi açma fikrini bir kenara bırakmalarını, ilk önce pazar yerlerinden başlamalarını öneriyorum. Çünkü yani toptancı bir problem yaşayabilir, siz toptancı ile bir problem yaşayabilirsiniz. Toptancının aldığı fiyat rekabetçi olmamaya başlarsa bu sefer satışlarınız büyük oranda etkilenecektir. Ürünün markası değişebilir. Yani bu tarz durumlar bazı sektörlerde çok oluyor. Sizin o ürün için tekrardan ayrı bir ürün açmanız gerekebilir. Diğer ürünle aldığınız tüm yorumlar, tüm değerlendirmeler vesaire bunlar boşa gidebilir. Yani o yüzden o etapta ilk önce pazar yerlerinden başlamak en güvenlisidir. Şimdi arada kalanları bir de inceleyelim. Burada arada demek istediğim aslında şöyle. Üretici değil, toptancı değil, toptan fiyatını alamıyor. Fakat Normal satış fiyatına da değil, satış fiyatından, normal fiziksel satış fiyatından biraz daha uygunu alanlar. Ya bunlar için zaten bence en doğrusu pazar yerlerinde ilk satışa başlamaktır. Çünkü olup olmayacağı tam olarak belli olmaz genelde bu arada diye tabir ettiğim kısmın satışın tutup tutmayacağı. Zamanla zaten satış yaptıkça veya yapamadıkça durumunuzu yönetebilir hale gelirsiniz. İhtiyaç hissederseniz e-ticaret sitenizi alıp açabilirsiniz. Ama mümkün mertebe pazar yerlerinden devam etmenizi öneririm. Fiziksel mağazası olanlar. Şimdi bu fiziksel mağazası olanlar için de aslında bahsettiğim toptancı modeli birebir uyuyor diyebilirim. Eğer ürünler başkaları tarafından da satılan ürünlerse, yani şöyle, sizin herhangi bir bandrol marka basma ihtimaliniz yoksa veya ürünler herhangi bir cazip, herhangi bir özel niteliği olan ürünler değilse, ya şöyle bir ürün olabilir mesela. X otu vardır. X otundan üretilen Y gıdasını İstanbul'daki bir üretici, yani satıcı 5 liraya mal ediyorsa siz o X otunun yetiştiği yerdesinizdir. Siz onu 4 liraya mal ediyorsunuzdur. O zaman kendi isminizle bu ürünü fiziksel mağazanızda satıp onun dışında internette de satabilirsiniz. Ama bunun dışında benim ilk etapta fiziksel mağazası olanlara tavsiyem ürünlerini pazar yerlerinden satmaya başlamalarıdır. Zaten fiziksel mağazanızdan satışınız varsa pazar yerinden de bakarsanız zaten herhangi bir ücret ödemeniz gerekmiyor. Satış oldukça gönderirsiniz. Baktığınız çok satış oluyor. O zaman da oturur, hesabını kitabını yapar. İhtiyacınız olursa e-ticaret sitenizi açarsınız. Zaten yani avantajlı bir konumda fiziksel mağazası olanlar. Mağazanızda eritemediğiniz ürünler olur. Onları indirimli fiyattan internette satarsınız. Yani fiziksel mağazası olanlar için ben her zaman piyasayı görmek adına ilk önce pazar yerlerinden başlanmasını tavsiye ediyorum. Şimdi bu soruya e-ticarete nereden başlamalıyım sorusuna verilebilecek cevapların bir belirleyicisi de hedef. Şimdi hedefiniz ne? İnsanlar e-ticareti marka olmak veya idare edebilmek veya ek gelir amaçlı değerlendirebiliyorlar. Şimdi marka olma hedefini taşıyanlar için ben e-ticaret sitelerini açmalarını öneririm. Çünkü yani e-ticaret sitesi açmasanız bile kendi kurumsal bir siteniz olsun, marka isminizi taşıyan bir siteniz olsun, yerinizi, yurdunuzu belli edin, ne iş yaptığınızı vesaire kullanıcılara mümkün mertebe sunmaya çalışın. İnternette bir kimliğiniz olsun yani. Açabiliyorsanız kendi e-ticaret sitenizi açın, yönetebiliyorsanız, ilk başta maliyetleri karşılayabiliyorsanız, masrafları karşılayabiliyorsanız e-ticaret sitenizi açın. Şimdi çorba kaynasın şöyle oluyor.
Askerlikten önce farklı bir işle uğraşmak isteyenler oluyor genelde. Onun dışında öğrenciler olabiliyor. Yani e-ticareti bir yoklamak isteyenler olabiliyor. Yani acaba olur mu? Genelde mesela bu satılır mı? Hani sık sorulan sorulardandır. Eğer bu mantalitedeyseniz ben yine sizi ilk başta pazar yerlerinde başlamayı öneriyorum. Pazar yerinden bir başlayın. Duruma göre bakarsınız, olur, olmaz. Eğer baktınız yürüyor, yatırımınızı oraya doğru yapabilirsiniz. Ek gelir olarak düşünenler için kendi e-ticaret sitelerini açmasını ben pek önermiyorum. Çünkü ek gelir olarak düşünen insanların mevcutta yürüttükleri bir işler var. E-ticaret belli bir seviyeden sonra gerçekten zaman ve enerji isteyen bir durum. Çok kolay yönetilebilir olduğunu düşünmüyorum. O yüzden pazar yerlerinden başlayın ki yarın bir gün süreci yönetemez hale gelirsiniz veya tahmin ettiğiniz ciroları veya hedefleri tutturamadığınızda site için, kendi siteniz için harcadığınız emekler boşa gitmesin. Daha sağlıklı olur bu şekilde. Şimdi avantajlar kısmına geçelim. Şimdi e-ticaret ben kendi sitemi açacağım diyenler için az önceki de bahsettiklerimden analizinizi yaptınız. Dediniz ki ben kendi sitemi açacağım. Şimdi ben de size soruyorum, reklama paranız var mı? Yani sitenizi açtığınızda insanlar sizi nasıl bulacaklar? Bu SEO çalışması olur, arama motorlarında yükselmek için bir çalışmaya ihtiyacınız olur. Google reklamları olur, Facebook reklamları olur, Instagram, yani sosyal medya üzerinde reklamlar olur. Influencerlarla çalışabilirsiniz ama bir şekilde reklam yapmanız gerekiyor. Yani çok büyük bir boşluğu bile dolduruyor olsanız gerçekten reklama ihtiyacınız var. Tabii bu sizin durumunuzla alakalı reklama harcayacağınız para da görecelik gösterir. Yani burada X lira demek tam olarak mümkün değil, doğru da olmaz. Ama pazar yerlerinde tabii ki pazar yerlerinin kendi içerisinde de n11 olsun, Trendyol olsun, yani reklam araçları, gereçleri var, Amazon olsun. Ama orada bir hazır kitle var. Orada bir güvence var. Yani Trendyol mesela, Trendyol örneğini vereyim. Trendyol'dan alıyorum diyor ve N11'den alıyorum. Hepsi buradan alıyorum. Yani siz aslında kendinizi o N11'in, hepsi buradanın, Trendyol'un çatısı altına sığınmış oluyorsunuz. Onlar sizin yerinize ürünlerini pazarlıyorlar zaten. Yani ürünlerinizi pazarlıyorlar. Ekstra bir reklama masraf yapmadan da satış yapma fırsatınız var. O yüzden bu kısmı iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Yine kendi sitenizi açmaya karar verdiyseniz arkadaşlar unutmayın ki site yenilik ister ve bu yenilikleri takip etmeniz gerekiyor. Yani süreçleri bütün yönetecek ve yönlendirebilecek bilgi birikimine sahip olmanız gerekiyor. E-ticaret sektörü günden güne güncelleniyor. Kullanıcıların istekleri değişiyor. Birileri mesela örneğin X firması bir kolaylık sağladığı zaman, özellikle bu büyük firmalardan bahsediyorum. Trendyol, hepsiburada, N11 gitti gidiyor, Amazon vesaire. Bunlar kullanıcılara böyle bir kolaylık sağladığı zaman kullanıcıların alışveriş alışkanlıkları onlara göre şekillendiği için sizden de aynısını bekleyebiliyorlar. Acaba siz bu beklentileri kendi sitenizde karşılayabilecek misiniz? Keza telefonların, mobil cihazların gittikçe yaygınlaştığı dünyada mobil uygulamaya ihtiyacınız olacak. Yine mobil uygulamayı aynı şekilde tedarik edebilecek misiniz? Güncelletebilecek misiniz? Bu soruları iyice düşünmeniz gerekiyor. Müşterinin kafasında güvenebilir miyim acaba sorusu olacak. Bu soruya yanıt verebilecek misiniz? Bu soruya yanıt verebilecek argümanlara sahip misiniz? Bu argümanları oluşturabilecek misiniz? Pazar yerinde hiçbir şey olmasa ben işte hepsiburada'ya giderim, paramı alırım. Talep oluştururum, alırım. İade, ücretsiz iade yapabiliyorum. Veya Trendyol için, N11 için. Müşterinin kafasında o güvence oluyor, o rahatlık oluyor. Siz sitenizde bu soru işaretini kaldırabilecek misiniz? Bunu iyi düşünmeniz lazım. Ürününüzden ne kadar eminsiniz? Eğer ürününüzden çok fazla emin değilseniz, yani ilk etapta e-ticaretinizi ben açmamanızı öneririm. Çünkü yani şöyle düşün, pazar yerinde satış yapmak bir enerji gerektiriyorsa kendi sitenizde satış yapmak belki 1,5, belki 2 enerji harcamanız gerekiyor. Yani aynı zamanda maddiyat için de geçerli. Kendi sitenizde yaptığınız çoğu işlem için para ödüyorken pazar yerinde sadece satış yaptığınızda ödemeniz gereken paralar oluyor. Ve pazar yerinde şöyle de bir dezavantaj var. Özellikle buy box olanlar için pazar yeri biraz iyi gün dostu. Yani bugün bu ürünü en uygun fiyata siz satıyorsunuz ama yarın bir başkası, ürünün üreticisi veya daha iyi fiyata daha yüklü mal alıp daha uyguna satabilecek biri olduğunda bugün olup yarın olmayabilirsiniz. Bunu da çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Şimdi pazar yerine karar verdiniz. Hangisini seçmeliyim sorusu kafanızda belirdi. Arkadaşlar burada net bir cevap vermek çok fazla mümkün değil. Oturacaksınız bilgisayarın başına. Bir kağıt, bir kalem veya bir Excel dosyası. Bütün pazar yerlerini yazın. Altlarına da not alın. Sizin sektörünüzde hangi pazar yerinde hangi ürünler var, ne fiyatlara var veya hangisinin uygun olan ürün, mesela Trendyol'da ürününüz genel olarak 30 liraya satılıyor. N11'de işte 20 liraya satılıyor. Demek ki N11'de satış yapan bir üretici vesaire olabilir. Bunlara bakmanız gerekiyor. Hangisinde daha yoğunluk var? Mesela tekstil sektöründeyseniz Trendyol'a yönelmeniz gerekiyor. Atıyorum mesela elektronikteyseniz hepsiburada'ya yönelebilirsiniz. Veya Hediyelik eşya vesaire satıyorsanız belki çiçek sepetine gidebilirsiniz veya Amazon'a gidebilirsiniz. Yani aslında burada sektörünüzü iyice araştırmanız gerekiyor derinlemesine. Tabii ki bu hangi pazar yerini seçmeniz gerektiğini bir başka belirleyen konulardan bir tanesi de komisyon. İnternette dokümanlar var. Forumumuzda biz de paylaşmıştık. Komisyonlarını iyi araştırın. Yani mesela N11 bir tane ürün için, bir ürün grubu için %20 komisyon alıyor. Trendyol %30 komisyon alıyor. Şimdi bu komisyon hesabını yaparak kendi fiyatınızda mesela 100 lira. Bakıyorsunuz bir yerde 120 liraya satabilirim veya 130 liraya. Diğer tarafta 130 lira bana maliyeti 140 liraya satabilirim gibisinden. Nerede rekabet edebiliyorsanız ilk önce o pazar yeriyle başlayabilirsiniz. Tabii ki burada aslında en iyi seçenek bütün pazar yerlerinde bütün ürünleri açıp hangisinde daha çok satış yapıyorsanız ona doğru kanalize olmak. Ama eğer ki bu hepsi için bir enerjiniz, bir entegrasyonunuz yoksa seçimi bu şekilde yapabilirsiniz. Kendi sitemi açmaya karar verdim diyenler için pazar yerlerin değil de ben kendi sitemden satış yapacağım ama hangi yazılımı seçmem gerekiyor, hangi paketi seçmem gerekiyor bilemedim diyenler için şöyle söyleyeyim. Ben Digimax kullandım, T-Soft kullandım. Onun dışında Ideasoft, Fabrika ve benzeri e-ticaret panellerinin demolarını inceledim. Arkadaşlar ilk etapta e-ticarete başlamak için bunlardan hepsi sizin ihtiyaçlarınıza yanıt verecektir. Yani şu şu konuda iyidir, bu konuda iyidir'i zamanla siz sektörel ihtiyaçlarınıza göre belirleyeceksiniz. Yoksa eminim bunları açıp araştırdığınızda hepsi için olumsuz yorum, hepsi için olumlu yorum görme ihtimaliniz var. Şöyle yapabilirsiniz. Bütçeye göre tercih edebilirsiniz. Örneğin T-Soft 5x liraysa, Digimax 3x liraysa Digimax tercih edersiniz. Veya Ideasoft bakarsınız size daha makul geliyor. Onu tercih edersiniz. Yani bu hazır e-ticaret paketlerinin avantajları sanal postlar, işte kampanya özellikleri, ürün sunarken olan özellik. Yani her şey kurulu geliyor. Aylık belli ücret ödüyorsunuz veya yıllık, bu anlaşmanıza göre değişir. O ücreti ödüyorsunuz. Onun dışında geliştirmeler, ekstra isteğiniz, temanız vesaire de olursa ücret ödüyorsunuz. Onun dışında sabit ücrette kalıyorsunuz. Ve ekstradan bir geliştiriciye çok fazla ihtiyacınız olmuyor başlangıç için. Bunların da işte farkları, birinin kampanya dönemine denk gelirsiniz. Uygun fiyata alırsınız. Biri diğerinden daha pahalıdır. Marka değeri burada önemli. Yani kullananlar önemli. Bir de şunu unutmayın. Mesela hangi sektöre girecekseniz, örneğin İşte gıda sektörüne gireceksiniz mesela ya da hırdavat sektörüne gireceksiniz. Bakın bu sitelerin kendi sayfalarında, yani bu firmaların orada bizi kullananlar şeklinde böyle koydukları vitrine koydukları web siteleri olur. Sizin sektörünüzdeki siteler, örneğin T-Soft'ta yoğunluktaysa T-Soft o sektörle alakalı geliştirmeler yapıp sunmuş olabilir. Yani o sizin için daha avantajlı olabilir. Bu da ince bir ayrıntı olarak aklınızda bulunsun. Şimdi bir de bu ücretsiz altyapılar var. Yani bu paketler gibi değil de tamamen internetten indirip kurabileceğiniz. Örneğin WordPress üzerine WooCommerce kurabilirsiniz. Magento, PrestaShop, OpenCart gibi scriptler var. Ama bu altyapıları için teknik bilgi gerekiyor. Bu teknik bilgiye sahip misiniz, değil misiniz? İleride bu geliştirmeleri, düzenlemeleri, işte plugin kurulumları vesaire oluşabilecek hataların hepsini kendiniz düzenlemeniz gerekiyor. Örneğin bir sanal POS entegrasyonunda banka bir güncelleme yaptığında sizin bu güncellemeye göre yeniden entegrasyon yapmanız gerekebilir. Ama mesela Digimax, T-Soft, Ideasoft gibi bu e-ticaret paketlerini kullandığınızda açacağınız bir ticket'la veya sizin hiç ticket'ı açmanıza gerek kalmadan o güncellemeler otomatik olarak bankalar onlara bildiriyor. Çünkü onların çok fazla müşterisi olduğu için o sekteye uğramasını engelliyor. Yani açıkçası ücretsiz altyapı tercih edecekler için teknik bilgi şart. Ben teknik bilgiye sahip olmayanlara kesinlikle ücretsiz altyapılara yanaşmalarını pek önermiyorum. Şimdi ben kendi e-ticaret sitemi kuracağım. Benim hedeflerim büyük. Benim ileride pazar yeri olma ihtimalim var. Her şey istediğim gibi olsun. Ben bu böyle olursa, şu şöyle olursa, yani hazır şey dayatmaları istemiyorum. Bunun için harcayacak param da var, bütçem de var. Ben böyle bir iş yapacağım diyorsanız ancak o şartlarda özel yazılım tercih edin. Özel yazılım nedir? Bir yazılım firmasıyla anlaşıyorsunuz veya mevcut yazılımları sizin için tekrardan düzenleyen firmalar var. Diyorsunuz ki benim ihtiyaçlarım bu. İleride böyle olabilir veya direkt pazar yerim olarak yapmak istiyorsunuz. Bu modüller olsun, bu şekilde olsun, bu kadar trafiği kaldırabilsin, kullanıcılar bunu yapabilsin. Bu şekilde bütün ihtiyaçlarınızı tamamen sizin ağzınızdan çıkanlara göre şekillenecek bir yazılım elde ediyorsunuz. Tabii ki bu yazılım ücretleri yani 500 bin, 1 milyon, yani bu miktarlara kadar varabiliyor. İstediğiniz yazılımın özelliklerine göre bu değişkenlik gösterir. Eğer paketler ihtiyaçlarınızı karşılamıyorsa bu düşünce aklınıza gelebilir. Benim bu konudaki fikrim, yani gerçekten bu Büyük oynama, para olma ve gerçekten işinden emin olma maddelerini gerçekten sağlıyorsanız, yani tam olarak ben eminim bu şekilde olacak diyorsanız ve yazılım, yani yazdırdığınız yazılımın süreçlerini yönetebilecek bir yeterli bilginiz varsa veya yanınızda böyle birini çalıştırabilecekseniz ancak o zaman özel yazılım tercih edin. Şunu söyleyebilirim. Hazır e-ticaret paketleriyle başlayıp, yani bunu tamamen özel yazılım, acaba ilk başta özel yazılımla mı başlasam diyenlere hitaben söylüyorum. İlk başta e-ticaret paketleriyle e-ticarete başlayıp daha sonra kendi yazılımınıza geçmek belki sizin için daha iyi olabilir. Bu entegrasyonları yazılıma hazırlayacak firmaların çoğu sağlıyor. O konuda çok fazla problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Hem de yani milyon liralık bir yazılım yaptırıp daha sonra ya olmadı mı ya da işler yolunda yürümezse keşke yaptırmasa mıydık sorusuyla karşı karşıya kalmamış olursunuz. Yani yoksa tabii ki de eğer ki çok iddialıysanız, çok eminseniz ve kendi düşüncelerinizi internet sitesine aktardığınızda, yani o şekilde şekillendiğinde tamam bu iş yürür diyorsanız özel yazılım tabii ki de yaptırabilirsiniz. Benim konuyla alakalı anlatmak istediklerim bunlar. Kafanıza takılan bir soru olduğunda ticarihamle.com üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Sorunuzu bildirdiğinizde eğer cevabı bizdeyse biz, eğer ki üyelerimizden bu konu hakkında bilgi birikimi olursa üyelerimiz sorunuzu yanıtlamaya çalışacak. Burada unutmamanız gereken bir şey var. Sizin sorduğunuz soruyu yarın bir gün bir başkası o sorunun cevabına ihtiyaç duyabilir. O insanlara da bu şekilde soruyu ilettiğinizde fayda sağlayacağınızı da unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Herkese ticari hayatında başarılar diliyorum.